Zorlu mücadelede galip gelen takım FC Kervan takımı oldu. <laughs> 6-5'lik skorla zorlansa da güçlü rakibini yenmeyi başardı kaptan Gökalp yanımızda. Gökalp, güzel mücadele. Takım gitgide oturuyor. Gelecek sezon için planlar yapılmaya başlandı şimdiden. Neler düşünüyorsun öncelikle galibiyetle ilgili?
Taktiğimiz oturuyor yavaş yavaş. Herkes nerede oynaması gerektiğini, ne yapması gerektiğini biliyor. Çok zor mücadeleydi bu arada.
Hı.
Karşı takımı da tebrik ederim. Çok güzel oynadılar. Kazandık. Güzel oynadık. Üçüncü galibiyetimiz. Yine biz her zaman zaten galibiyet için çıkıyoruz sahaya. Yine öyle devam edeceğiz.
Teşekkürler Gökalp. Yiğit. Muhteşem bir kafa golü var yine. Olcay'a geçemese de bomboş kalmıştın. Güzel bir Hakan Şükür vuruşuyla formanın hakkını verdin. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Şimdi bu golü <laughs> herkes biliyor ama öncelikle sevgilim Kübra'ya, kız arkadaşım dediği için bir sorun oldu. Güzel maçtı abi. Yapacak bir şey yok ama hava çok soğuk.
Defansta sen de kanatlardan bindirdin.
Evet, maçın defans oyuncusu olursak. Yani sen biliyorsun.
<laughs> İnşallah, inşallah olursun.
<laughs>
Bakacağız artık.
O kadar gol attırıyorum. Bir günde teşekkür
Taylan.
Ya
etsinler ya. Bir gün.
Muhteşem asistlerine Taylan. Ben söyleyeceğim muhteşem asistlerinle.
Bir gün teşekkür etseler dişimi kıracağım.
Bugün yine çok güzel oynadın. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili Taylan?
Vallahi açılıyorum ya gittikçe. 1,5 sene topa vurmayınca böyle oluyor.
bu arkadaş ameliyat olacak.
İnce ince daha da iyi olacağız ya.
İnşallah Taylan bugün yine çok güzeldin. Takımın yine oyuncularından Onur. Bugün defansta tabiri caizse kuş dahi uçurmadın.
Evet.
Onur, neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Yani şimdi birkaç haftadır işte kondisyon eksikliği vardı. Yavaş yavaş oturmaya başladı bizde de. Gökalp'le savunmada sağlam durmaya çalıştık. Ayakta durmaya çalıştık. İyi oldu, kazandık. Mutluyuz.
Teşekkürler. Göksu, son dakikalarda muhteşem kurtarışla galibiyeti aslında sen getirdin.
Bu sefer annem gelmedi. Gayet rahattım.
<laughs> Daha rahattın.
Ben de sevgilime armağan ediyorum galibiyeti. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Göksu.
İnşallah. İnşallah.
Çok sağ ol. İyi akşamlar için.